Bahadır Bey, ne yapacağız bunları? Şimdi bu yaprak sarmaları nereye satıyoruz?
Şimdi başkanım, yaprak sarmasında şu anda çok fazla müşterimiz var ama biz şu anda sadece iki müşteriyi tercih ettik. Birisi Yunanistan, birisi de Suudi Arabistan. Şerit biberler dünya devi bir süpermarket grubunun Fransa deposuna gidiyor. Bunlar da şerit kapya biberi. 3 renk biber Çanakkale Yenice'de toplattık. Buraya getirdik. Şu anda 2 konteyner hazırladığımız mal. Bu önümüzdeki hafta yükleme yapılacak. Dilovası'ndan yapılacak. Dilovası'ndan direkt Fransa'ya gidecek. Mantarla alakalı şu anda Avrupa ülkelerinin tamamında bir talep var. Tabii bizim ama mantarda bir de iç pazarda çok ciddi talebimiz var. Dolayısıyla mantarda üretim kapasitesini arttırıp hem Avrupa ülkelerine ihracat anlamında hem de iç pazara devam edebilme anlamında biraz kapasite artışına çıkacağız. Bunun yanında yeni gelen siparişlerimiz var. Mesela işte mısır konservesine başlayacağız. Karides konservesine başlayacağız. Yani 12 ay boyunca çalışacak ama şimdiden şunu söyleyebilirim. Almış olduğumuz resmi siparişler fabrikanın önündeki 6-7 ay hiç durmadan çalışacağı miktarda bir sipariş var. Bir de bizim reddettiğimiz, yani kabul etmediğimiz, beklettiğimiz siparişler var. Şu an fabrikada yaklaşık 65 personel çalışmaya başladı. Yakın zamanda hem personel artışına hem de kapasite artışına gideceğiz gibi görünüyor. Potansiyelde, yani şu anda oluşturduğumuz potansiyelde 27 farklı ülkeye ihracat yapabilecek durumdayız. Önümüzdeki hafta zaten ihraç faturalarını kesmeye başlayacağız. Size de müjde olarak getireceğiz, ibraz edeceğiz. Kapasite raporumuz çıktı bu hafta. Başkanım, siz bir hedef vermiştiniz meclis toplantınızda. Seçimlere kadar 300 kadın istihdam edeceğiz diye.
En az.
Şu anda biz kooperatifle beraber, kooperatif, kompost fabrikası, burası ve üreticilerle biz şu anda bu hedefinizi geçtik Allah'a şükür. Yeni bir hedef verin.